Şu an e, Battalgazi Mahallesi Bahçelievler bölgesinde bir kayısı bahçemiz var. beş dönüm bir arazide elli kök kayısımız var. Yanında da bir yüz kök kayısımız var. Bunların sulama sistemi e, tabandan gelen fıskiye sistemi. E, bizim bahçemizin yeri e, bir boğaz. Mesela beş yüz metre yukarısıyla beş yüz metre aşağısıyla bura arasında eksi üç derece fark oluyor. Yani oralar sıfır olduğunda bura eksi üçe düşüyor. Biz bu yüzden her sene bununla mücadele için değişik değişik yöntemler deniyorduk. Ee, sağ olsun İbrahim Gezer Hoca'nın tavsiyeleriyle daha önce bu fıskiyeleri zeminde çalıştırdık don gecelerinde. Ee, zeminde çalıştırdığımızda ağaçların altındaki kayısıları kurtardığımızı gördük.
Ondan sonra düşüncemizi değiştirdik. Fıskiyeleri ağaçların üzerine çıkarıp uygun dallara ikişer adet fıskiye olacak şekilde yerleştirdik ve don gecelerinde çalıştırmaya başladık. Biz bunu her sene uyguluyoruz ama yüzde yüz koruma sağlamasa da yüzde altmış yüzde yetmiş kayısıyı koruyorduk. Yalnız bu seneki olan felaket yıllardır olmayan, iki bin on dörtten beri gördüğümüz en büyük felaketlerden biri. Malatya Ovası'nda neredeyse hiç kayısı kalmadı. O gece, e, Cuma'yı Cumartesi bağlayan gece eksi beş meteoroloji düşürünce biz o gece saat üç, üç buçuk gibi e, hava sıcaklığı sıfırın altına düştüğünde fıskiyeyi çalıştırdık. Fıskiye çalıştırdığımızda fıskiyenin etrafı, fıskiyenin suyu e, artı yedi dereceden çıkıyor, artezyen suyu. O suyun artı sıcaklığından faydalanarak fıskiyenin etrafındaki kayısıları nispeten daha fazla koruduğumuzu gördük. Ve fıskiye çalıştırdığımızda bu fıskiyeyi biz o buz eriyene kadar, sabah güneş doğuyor sekiz, dokuz, ona kadar, buz tamamen eriyene kadar hiç kesmiyoruz. Diğer taraftaki zemindeki buzlar erirken ki verdiği ısıdan faydalanarak kayısıları korumaya çalışıyoruz. Büyük donun olduğu gecenin bir sonraki gecesi de e, hava sıcaklığı eksi bire düştü. Biz o gecede çalıştırdık. Sıfırın altına düştüğünde çağlanın e, zarar göreceğini düşünerekten. Bahçenin durumu şimdi bu modda, bu durumda. Bazı dalları koruyamadık. Niye koruyamadık? Buzun ağırlığından dolayı genç ağaçlarda özellikle e, dallarda kırılmalar oldu. Hatta bazı ağaçlar ikiye bölündü. Bu noktada bir uyarı vermemiz gerekiyor. Hatta bu sene fıskiyeyi tam dala bağlamıştık. Seneye daha ortaya gelecek şekilde, çünkü o dala gelen kısmın karşı kısmı e, buzdan etkilenmiyor. Buz etkileniyor, buz e, tutuyor, dondan e, korumuyor. Onu gördük. Seneye de böyle bir proje üreteceğiz. E, böyle her sene kendimizi geliştirerek e, devam edeceğiz. İnşallah bu projede Malatya'ya faydalı olacak bir proje olur diye düşünüyoruz. Siz de göreceksiniz birazdan fotoğraflar ve videolar alacaksınız. Özellikle fıskiyenin etrafındaki ürünlerde biraz koruma var. Dalların etrafında, ağaçların etrafında genellikle yanmış vaziyette. Bu da nereden baksanız bir yüzde otuz, yüzde kırklık bir korumaya geliyor. Ama bu donda, bu afette böyle bir koruma çok muhteşem bir oran bizce. Ee, normal eksi bire düşseydi, sıfır ya da eksi bir, eksi iki olsaydı daha fazla koruyabilirdik ama e, eksi beş, eksi altılara düştü. Hatta bazı yerlerde eksi onların altına düştü. E, burası bir boğaz olduğu için muhtemelen bizimkisi daha fazla düşmüş olabilir. Ona rağmen böyle bir korumanın olması bizim için yeterli. En azından bizim tabirimizde yiyecek kadar kayısı var diyebiliriz.